Merhabalar efendim. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, bir insan ya Allahu Teala'nın kuludur ya da nefsinin kuludur. Yapacağı işleri ya Allahu Teala'nın rızası için yapar ya da nefsi istediği için yapar. Nefsi istediği için yaptıklarının hiç kıymeti yoktur ahirette. Hiçbir kıymeti olmaz, on par etmez. Zamanın birinde bir abid var. Bu abid çok ibadet ediyor. Ve duyuyor ki falan yerde bir ağaç varmış, ulu bir ağaç. İnsanlar o ağaca tapıyorlarmış. Baltasını sırtına vurmuş ve gidiyor, ben bu ağacı keseyim, bu insanlar bu ağaçlar tapmaktan kurtulsun. Allahu Teala varken, yerlerin göklerin yaratıcısı olan Cenab-ı Hak varken ağaca tapmak da nereden çıkıyor diyor ve baltayı omzuna vuruyor, doğru ağacı kesmeye gidiyor. Tam ağaca yanaşmışken önüne birisi çıkıyor. Şeytan İnsan kılığında karşısına çıkıyor. Dur, gidemez. Niye gidemem? Ben bu ağacı keseceğim. Hayır, kesemez. Keseceğim. Yahu ne işin var? Sen git ibadet et. Hayır. Ben bu ağacı keseceğim diyor. Keserdin kesemezdin birbirlerine giriyorlar. Al takke ver külah, şeytanı vurmuş yere, üzerine oturmuş, kafasını kesecek baltayla. Dur diyor, dur bir dakika. Şeytan. Sen diyor şimdi bu ağacı kesip de ne olacak? Yine başka bir ağaca gider tapar insanlar. Sen kesmekten vazgeç. Ben diyor senin evinin az ilerisinde bir taş var. O taşın altına her gün bir altın koyayım, iki altın koyayım. Birini kendine harca, öbürünü de fakire fukaraya dağıtırsın. Sadaka verirsin. Kafasına yatıyor. Tamam diyor. Ve ertesi gün bir bakıyor ki taşın altında iki altın duruyor. Birisini evinin ihtiyaçlarını harcıyor, ikinciyi de sadaka olarak dağıtıyor fakirlere. İkinci gün aynı, üçüncü gün aynı, dördüncü gün bir bakıyor ki altın yok. Vay alçak beni kandırdı diyor bu şeytan. Bu melun beni kandırdı. Hemen baltayı omzuna almış yine ağacı kesmeye gidiyor. Tekrar şeytan önünü kesiyor. Dur gidemezsin. Ağacı keseceğim. Kesemez. Tekrar birbirlerine giriyorlar. Şeytan bu sefer vurmuş yere abidi ve üzerine oturmuş. Abid diyor ki bir dakika ya, daha evvel ben seni yenmiştim. Şimdi niye sen beni yendin? Çünkü diyor daha evvel sen Allah rızası için bu ağacı kesecektin. Şimdi ise nefsin için, yani sana para verilmediği için kesiyorsun. Onun için nefsi için iş yapan gücü kuvveti olmaz, Allah için iş yapanın gücü kuvveti çok olur buyuruyor, söylüyor.